Oh be, şöyle bir oturayım arkadaşlar ve birazcık televizyon izleyeyim. Ne oluyor lan, zil çalmadı herhalde, yanlış duydum. Lan yok, zil çalmış evet.
Koş.
Herhalde kuryem geldi ya, aman patlama be, gel. Sen kimsin lan? Bir dakika. Sen niye bana bu kadar benziyorsun lan? Benim aynımsın resmen.
Aa, merhaba, benim canım ikizim, ben geldim.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan?
Dedim ya canım ikizim, duymuyor musun beni? Aa, hadi şöyle bir içeri gireyim ya, vallahi ikizimin evine geleyim.
Bir dakika kardeşim, vallahi bir çık ya.
Vallahi tanımıyorum ben seni ya. Arkadaşlar hepimizin beklediği an geldi. EmirhanCTN V R kanalına video çekmeye başladım. Hemen ilk videoyu açıklamadaki ve yorumlardaki linke tıklayarak izlemeye gidebilirsiniz. Efsane videoydu. O kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman iyi seyirler. Kimsin oğlum sen?
Ben senin biricik kötü ikizinim. Yani pek de kötü olduğum söylenmez ama ikizimin canını sıkan olursa ben de onun canını sıkarım.
Gel gel ikizim, gel gel otur şöyle, ben sana ne getireyim, ne istersin?
Vallahi kan çorbası var mı kan?
Tövbe estağfurullah, şaka herhalde bu, bu komik bir şaka yani. Ben sana dur, ben ne getireyim biliyor musun? Sana bir su getireyim, mantar güveci getireyim. Hadi bir tane de kurabiye getireyim. Geç bakayım, geç geç sen geç. Heh o.
Dur çekinme.
Al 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 şunları da, hadi iç, afiyet olsun. Sonra da defol git lan evimden.
Aa ikizim çok ayıp oluyor ama. Yani ben seni çok seviyorum.
Tamam tamam sen otur, senin sesin vallahi bir değişik geliyor, tamam mı? Ben de seni seviyorum, tamam tamam. Arkadaşlar bu nereden çıktı, bu kim ya böyle? Vallahi bir anda evime girdi ya. Bir dakika, ne yapsam ki, vallahi bunu da çıkartamam ki ya, çok korkutucu gözüküyor. Benim resmen kıpkırmızı halim. Şimdi lan yine zil çaldı. Aa, kurye geldi. Vallahi kurye geldi.
Efendim kargonuz buyurun. Bir imza alacağım sadece, o kadar.
Bir dakika, sen niye imza istiyorsun lan benim ikizimden? Gel lan buraya.
Ya canım ikizim, hayır hayır dur bak, orada şey oluyor aslında. Dur dur vurma oğlum.
Oğlum ne vuruyorsun lan? Al lan şunu. Hah.
Oh, ulan demek sen bana vurursun. Ne cüretle lan. Lan bunu sen istedin lan. İkizim çekil şuradan.
Ee, tamam tamam bak dikkat. Oo, elindeki ne? Ay dikkat et dikkat et.
Aa, hayır özür dilerim özür dilerim. Tamam imza falan istemiyorum.
Gel lan buraya gel. Allah şunu gel buraya. Al al geber.
Tamam bak canım ikizim, sakin ol. Bak kurye de delirdi. Sakin sakin sakin.
Ah hayır. Ulan şerefimle ölürüm. Allah şu yumruğu.
Lan dur dur vallahi sakin. Allah vallahi arkadaşlar hayvan gibi şu an savaşıyorlar. Allah öldü. Vallahi öldü. İkizim ne yaptın? Ne yaptın? Yani cidden ne yapıyorsun ya?
Kimse sana imza isteyemez senden.
Kimse sana imza isteyemez senden. Güzel güzel bir cümle.
Neyse.
Gel bari ver şu kutuyu, ver ya.
Sen ne sipariş etmiştin kardeşim?
Ben mi vallahi ev için mi artık araba için mi bir şeyler sipariş etmiştim ya. Neyse bu burada kalsın. Allah adamı öldürdün ayaküstü, manyak herif, ne yapıyorsun ya?
Oğlum bana bir daha manyak dersen seni de öldürürüm.
<laughs> Tamam tamam ben ben manyağım ben. Manyak olan sen değilsin, benim o ben.
Ha şöyle Neyse, nerede kalmıştık en son?
En son sen televizyon izliyordun. Sen geç geç. Sen televizyon izle. Hadi geç sen geç. Vallahi arkadaşlar başımız büyük belada, bela oldu resmen bana.
Evet, benim kötü ikizim.
Bir türlü gitmeyen, bu şehirden ayrılmayan ikizim ve testereli ikizim. Burası da bizim sahilimiz. Bak burada insanlar fışır fışır yüzüyor.
Ne? Yüzmek mi? Ben köpek balıklarıyla yüzmüştüm en son. Bu insanlar neyle yüzüyor?
Ee, bunlar normal suyla yüzüyor.
Bunlar da böyle orada katil balinalar var ama şu anda kimse yok. Çünkü katil balinaların istilası altında şu anda burası. Evet.
Dur ben şu katil balinayı bir yiyip geliyorum.
Ne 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 yapıp?
Yiyip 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 geliyorum.
Lan dur dur dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam balinaya saldırdı. Bir de orka arkadaşlar, katil balina.
Gel lan buraya. <laughs> İşte budur. İşte bu kadar basit.
Vallahi arkadaşlar yemin ederim biz ayvayı yedik. Ben bundan kurtulamayacağım da. Gel gel.
Gel Allah'ın belası gel.
Gel şimdi. Lan lan bana niye balinanın etini atıyorsun? Yürü git al sen ye ya. Gel hadi gel.
Ama yavaş çıktım be ikizim. Bak benim gibi hızlı ol, hızlı.
Oğlum sen nasıl o kadar hızlı gidiyorsun lan harbiden?
Neyse.
Ve ve selamun aleykümüne.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Ee, Vallahi biz böyle bakalım.
Bir şeyler alırsak herhalde.
Ee, İkizim var mı bir isteğin?
Aa, bundan istiyorum. Bir de kola makinesini alacağım.
Aa, yalnız o satılmıyor, o satılmıyor.
Evet beyefendi, o satılık değildir.
<laughs> Emin misin? Satılık mı satılık değil mi?
Hayır efendim, satılık değil.
Bak ikizim satılık değilmiş. Allah kırma lan, satılık değil değil.
Efendim ne yapıyorsunuz ya, satılık değil diyorum size.
Oğlum bana sesini yükseltme lan. Yıkarım lan burayı.
Ya vallahi iyice delirdi ya.
Beyefendi bu seferlik satın alsak olmaz mı ya?
Tamam tamam gidin yeter ki lütfen, korkuyorum.
Tamam hadi hadi ikizim, hadi hadi bırak bunları, bırak bari bırak. Çık şuradan ya, çık.
<laughs> Tamam canım ikizim, bize çok güzel kola makinesi çaldım. <laughs>
İyi halt ettin tamam mı? Bıktım ya senden. Sabahtan beri yok onu öldür yok bunu ya. Bıktım senden. Al cüzdanımı da. Ya da ver lan, ben niye sana cüzdanımı veriyorum lan? Yürü git lan, yürü git tamam mı? Al al al, beş kuruşluklarımı hatta sana atıyorum. Al lan. Lan alsana lan çöp yığını. Sen çöp yığını gibi bir şeysin zaten.
Ah, Sen ne diyorsun bana? Ah, Sadece sana değer vermiştim. Sadece ikizim olarak seni sevmiştim. Ama gününü göstereceğim sana.
Hadi lan oradan yürü git lan, ne halin varsa gör.
Manyak bela mıdır nedir ya? Beyefendi, beyefendi neredesiniz? Kimse yok herhalde. Allah lan burada lan. Beyefendi.
Ah, ah, gidin buradan.
Beyefendi vallahi durun, ben zararsın, ben onun gibi değilim. Ben ben bak burada benim kaç dolarım varmış biliyorsunuz mu?
Bakayım bir.
iki yüz elli dolar var. Yeterli midir makine için?
Evet yeterli, makine tam iki yüz elli dolar.
Tamam tamam şöyle vereyim ben. Lütfen kusura bakmayın ya.
Ay, yok tamam teşekkür ederim ama artık gidin lütfen, korkuyorum.
Tamam beyefendi tamam, çok kusura bakmayın lütfen. Aa bak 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 hala orada. Lan ne bakıyorsun lan? İbebek dümbük.
Oğlum yürü git lan. Belanı başkasından bul.
Asıl sen belanı başkasından bul lan. Hayvan. Allah tam hayvan ya. Neyse arkadaşlar. Allah eve gideceğim ya. Allah Allah sinirim bozuldu arkadaş ya. Vallahi arkadaşlar bayağı yoruldum. Üzerinden böyle tır geçmiş gibi böyle tır üzerime gelmiş. Biraz durmuş sonra ileri geri git.
Neyse çok uzatmayacağım vallahi, yani bayağı bir Yorgunum.
Şimdi şuradan bir gideceğim. Vallahi bu Adem ve Ahmet'in de odasını bir türlü kaldıramadım ya. Vallahi adamlar yeni eve geçti. Odaları hala burada ya. Neyse, onları da en kısa sürede kaldırırız. Belki Pive ve Tegza'yı falan buraya yerleştiririz. Bir şeyler yapacağız ya. Neyse, hadi iyi geceler, tatlı rüyalar. Oh be. Lan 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 ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ev yanıyor. Bir dakika, ne oluyor? Bir dakika, çek çek çek. Adem, Ahmet yardım edin. Komşular yetişin. Bir dakika lan, sen ne işin var lan burada?
Sadece senden bir intikam borcum vardı ve onu şimdi alıyorum. Hadi görüşürüz. Ha.
Ulan seni bir elime geçirip var ya, geberteceğim seni.
Komşular, aa yetişin Adem abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Bu gece çok sıcak ya.
Uyanın Allah'ın belaları.
Hava ne kadar sıcak.
Uyanın, güneş, evim güneşe döndü. Uyanın.
Ev
Ne oldu?
Beyler söndürün şunu, yardım edin, yardım edin.
soba gibi bugün ya. Lan oğlum koş faye bum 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 bum.
Yardım. Evet, yürü be itfaiye.
Lan!
Söndürün. Basacağım. Ah, basacağım bir dakika. Ah, uh, uh, ayağımla.
Evin içi.
Beyler Allah razı olsun siz de, hadi yardım edin, yardım edin. Allah belanızı versin. Hızlı hızlı hızlı. Oğlum hadi hadi hadi. Bir dakika, vallahi gitti.
Adamın evi gitti.
Gidiyor. Ağacım gidiyor. Ah, yardım. <laughs> Komşular.
Yetişin.
Yetiştik ya.
Aa, aa. Ne yapıyorum?
La oğlum sakin ol yeter.
Vallahi ne yapıyorum ya ben? Neyse yetişin komşular. İmdat.
Havada ya, o ne, havada şey var lan.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ne var?
Aa!
Havada bulut mu var?
Havada
Ateş.
Havada, havada bulut. Bir dakika.
hayır, havada ateş var. Hava yanıyor.
Aa, ateş, hava mı? Hava nasıl yanıyor? Ne oluyor? Bir dakika.
He, hava yanıyor.
Emirhan bizden başka komşu mu var lan? Aldatıyor mu lan yoksa bizi?
Bir dakika arkadaşlar. Eh, tamam.
Oo benim canım bilgisayarım.
Lan ne bilgisayarı?
Minecraft Allah ev yanıyor.
Senin kafanı kırarım Ahmet. Bak vallahi ev yanıyor.
Lan ne diyorsun lan?
Oo.
Gidiyorum lan ben.
Lan oğlum. Ulan git lan.
Ben de gidiyorum lan.
Gidin lan.
Neyse yapacağınız kadar söndürmüşsünüz zaten valla.
Lan bu ne oğlum? Hava yanıyor. Oha. Burayı kara büyü yapılmış buraya.
Ben dedim sana, dedim sana.
Dedik ya.
Kara veba. Bir dakika, ben hemen onu hallederim. Çekil. Çekil lan. Bak nasıl hallettim ama. Kara veba ustasıyım ben.
Tamam bu burada dursun. Bu benim bundan sonra direğim.
İşte budur. Vallahi beyler çok sağ olun. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Vallahi uykusuzluktan geberiyorum. Bu Allah'ın belası bir daha gelmez inşallah ya. Oh vallahi arkadaşlar çok aksiyon oldu bir anda ya. Ve o aksiyon da geçti ama çok şükür. Neyse hadi vallahi iyi geceler, tatlı rüyalar. Oh be. Arkadaşlar biraz plaja gideyim de vallahi şöyle güneşe. Allah, yine mi sen lan?
Evet yine ben. Bu burada bitmeyecekti zaten. Bitmez de. Şimdi seni bayıltacağım ama sakın çok ses çıkarma yoksa polisler bizi duyar ha.
Oğlum senden korkan senin gibi olsun lan. Hadi bayılt lan. Hadi. Hadi gücün yetiyorsa bayılt. Hay. Hay aa, dur. Aa, bir dakika. Aa, başım dönüyor. Yemin ederim başım dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, aa, boynum. Bu sefer boynum arkadaşlar. Üzerimden sanki
Buldozer geçmiş be.
Lan bir sus lan. Lan sus. Ne çok konuşuyorsun lan sen?
Aa oğlum Allah'ın belası, sen sen ne iğrenç bir herif çıktın lan. Artık kötü ikizim misin nesin? Bırak lan artık peşimi. Elinde sonunda.
Öleceksin tamam mı?
Ya he he neyse sabahtan beri zaten seninle uğraşıyorum. Şimdi uyuyacağım tamam mı? Sessiz ol.
Tamam git lan, git yat zıbar lan, bana ne oğlum. Abi adam yatağını da koydu.
Ve uyudu. Vallahi uyudu arkadaşlar. Lan lan Ahmet.
Emirhan, seni kurtarmaya geldim.
Ahmet. Bir... Gel gel gel. Beni kurtaracağını biliyordum koca.
Gel. Lan.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Vaa! Ulan enayiler. Vaa! Bu tuzağımın bir parçasıydı tabii ki de. Aa!
Ne gülüyorsun lan öyle?
Tövbe estağfurullah.
Ee, çok komik.
Ahmet sen nasıl...
Bir enayisin ya.
Ya ne enayisi oğlum?
Oğlum senin bu arkadaşların o kadar mal ki.
Ne yapayım?
Ulan ya ulan oh, bir dakika arkadaşlar, Adem geliyor. Hadi Adem lan, hadi yaparsın. Ulan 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 seni var ya, sen iğrençsin lan. Lan.
Hareket etmek istemiyorum.
Hareket etme sen zaten.
<laughs> Oğlum siz beni diğer kötü karakterlerle karıştırdınız herhalde. Ha.
Yo sen enayisin.
Bir dakika bir dakika, sen onu dinleme kötü ikizim. Bak bir bana bak, bana odaklan. Ba- bana bak, dur dur, o kılıcı çıkartma. Aslında haklıydım biliyor musun? Yani sen benim iyiliğim için yapıyordun her şeyi. Sırf benim cebimden para gitmesin diye o kola makinesini çaldın. Sırf böyle güzel güzel içecekler içelim diye. Biliyorum belki benim stilime yakışmıyordu o yaptıkları. Ama aslında sonuca bakarsak sen benim iyiliğimi düşünüyordun değil mi?
Evet, evet. Beni anlamana çok sevindim.
Cidden seni yeni yeni anlıyorum. Tamam şimdi kapıyı aç ve gidelim artık buradan. Cidden bu savaşı sonlandıralım, olur mu?
Evet, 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 tamam.
Ha şöyle benim canım ikizim, bak ne gerek var böyle.
Bu, bu Ahmet de orada da.
Bir ikizim, içeride bir eşyam var, ben gitmeye korkuyorum, benim için alır mısın ya? Lütfen. <laughs> Mal. Ne oldu lan?
Oh, oh, ulan çıkart beni buradan. Duygularımla oynadın. Ben de senin hayatınla oynayacağım Emirhan.
<laughs> Lan.
Vallahi çok komiksin ya Adem, sen de çık şuradan, bir şey olmaz bir şey olmaz.
He.
Hah tamam bak ufak bir hasar aldın.
Ah ah. Acıyor.
Ahmet çık sen de. Çık çık çık.
Hayır ya, ben burada iyiydim.
Ya çık hadi çık enayi.
E kal o zaman orada ya.
Enayi.
Enayi bak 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 tipsiz.
<laughs> Bittiniz siz ha.
Hem bizi hapsedeceksin durduk yere.
Ağlama lan, yat orada.
Ha? Cidden senle böyle mış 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 gideceğimi mi sandın lan mal? Neyse şimdi şu Ahmet'i de çıkartalım.
Hey bak bak, istiyor musun bunu he he? Yatak istiyor musun yatağı?
<laughs> Ha açalım mı? Al hadi bak açtım.
Uyuyamazsın bugün, hadi bakayım.
Hadi gel gel hadi açtım kapağı bak.
Bak buradayım, bak bak bak.
Bak bak. Hoppala. Beyler hazırsanız love tsunamisini koyuyorum.
Lan enayi.
Bak bak iyi bak, şimdi yanacaksın lan. Yerle bir olacaksın ve Geronimo vallahi koydum. Bak şimdi her yer love tsunamisi olacak lan. Ha.
Beni bunlarla durdurabileceğinizi mi zannettiniz? Aptallar! Benden asla kurtulamayacaksınız. Anlıyor musunuz beni?
Tövbe estağfurullah, adam yanmıyor. Beyler kaçın kaçın, yemin ederim kaçın. Tabana kuvvet, kaç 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 kaç.
Lan beni de alın, ayağım
Koş koş koş
Kaç kaç.
sakatlandı beyler, beni de alın.
koş.
Beyler kaçın, yemin ederim tabana kuvvet, koş. Aa,
Koş koş.
<laughs> Geriye mi kaçsak?
Ee, geriye kaçsak bence.
Boşuna kaçmaya çalışmayın. Boşuna kaçmayın. Artık kaçışınız yok benden. Şimdi ya bana ruhlarınızı tıpış tıpış kendi isteğinizle verirsiniz ya da sizi öldürüp alırım o ruhları.
Şey yapsak.
Hiç vermesek.
Pışık yağlı kaşık.
Allah'ım Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim.
Pibe, bence şimdi tam zamanı. Artık o alçak adam vurmalıyız.
Evet evet doğru söylüyorsun Tekza. Adamı hareket etmeden vurmalıyız yoksa işimiz zor olacak.
O zaman ateş!
Vallahi ayvayı yedik. Bak sana bir şey. O o öldü lan. Bir dakika. O onlar kim lan? Tekza Pive. Abi adamlar kafadan kurşunladı işte bu be.
Yes yes.
Vallahi arkadaşlar kurtulduk bu lanet heriften. Bak bak eşyalarına bak. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Tekza Pive adamsınız lan. O zaman sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın tıklayın tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.